Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Geçen hafta bahsetmiş olduğumuz bir kümes vardı. Amcamız sağlık nedenlerinden dolayı tüm kuşlarını, kümeslerini verecekti. Kümeslerini satmış. Kuşlarını da biz aldık. Dün e, yayın yapmamızı istemedi orada. Yayın yapmamızı istemedi. Kendisinin de zaten e, bayağı bir sıkıntıları var. Hastaneyle falan uğraşıyor. Kuşlarla da bayağı bir ilgilenememiş. Bir iki ay kadar kümesten dışarıya çıkmamış kuşlar. Kuşların hepsini biz sahiplendik. Hepsini getirdik. Kümese koyduk. Şöyle kolileri de göstereyim. Yani kırk kırk beşe yakın kuş aldık. Dün, yarın akşam kısmet olursa hepsi mezata çıkacak. Çok güzel kuşlar var. Kuşlar hep isimli kuşlar. Zamanında çok büyük paralar verip alınmış kuşlar bunlar. Amcamız sağlık sebeplerinden dolayı kuşçuluğu bıraktı. Hepsini aldık. Dediğim gibi e, yayın yapmamıza istemedi. Yayın yapmayın dedi. Biz de olur dedik, yapmayalım. Bu kuşların hepsi yarın akşam saat dokuz buçukta mezatta olacak. Güzel bozlar var. Boz takkallar var. Bir takım güzel portakal sarı var. Çok güzel kirliler var. Bu kuşların içinde çoğu hazır arkadaşlar. Hazır kuşlar mevcut. Bozlardan, göklerden. Şu gök yavru hazır. Bunun çok iyi olduğunu söyledi. Bir tane kirli yavru var. O da hazır. Öbürleri de hepsi kanat kuyruk değiştirmiş. Şu boz hazır misal. Takkallar. Hep isimli kuşlar bunlar. Kirliler özellikle. Kirlileri çok methetti. Bilginiz olsun, bu kuşlar yarın akşam Cuma günü saat yirmi bir otuzda mezatımızda olacak. Hepsi sökük kuşların. Eş eş takım takım bu kuşlar mezatta olacak arkadaşlar. Ayhan abim aleyküm selam abi, hoş geldin. Poyraz Aras aleyküm selam abi, hoş geldiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, yarın akşam bu kuşların hepsi mezata çıkacak.
Amcamızdan aldık kuşları. Yayın yapamadık. Yayın yapmamızı istemedi. Ama gerçekten çok kaliteli, güzel kuşlar var beyler. Bilginiz olsun. Kuşların çoğu da hepsi sökük, oyunlu. Şöyle kirliler var, gökler var. Boz dumanlılar, bozlar, bozkirliler var. Özellikle şu kuyruksuz olan bozkirliyi çok methettiler. Bir tane kirli yavru var. Çok bol taklalıymış. Zaten o kirlinin anne baba da burada. Şu annesi, kirli yavrunun anne baba hepsi burada beyler. Kuşlar, bozların hepsi aynı soy. Bozlar, boz dumanlılar. Kirliler, gökler bir. Yani güzel kaliteli kuşlar var. Şu bozkirli hazırmış. Çok bol taklalı ve metrajlı. Şu gök hazır. Şu kirli yavru hazır. Bu kirli yavru da çok bol takla olduğunu söylediler beyler. Bu kirlinin anne baba hepsi burada. Bu gök yavrunun annesi babası burada. Kuşlar zaten uzun zamandır erkek dişi ayrı duruyormuş. Bana eşlerini söyledi. Hepsini takım takım yapıp yarın akşam saat yirmi bir otuzda canlı yayına çıkacak beyler bu kuşlar. Bu kuşları kaçırmayın. Fiyatlarını da uygun tutacağım. İki tarafında işi görülsün. Hem amcamızın işi görülsün. Hem bizim işimiz görülsün. Hem de sizin için işi görülsün. Şöyle çok güzel bir bozkirli takkalı var bir takım. Erkek oyunlu. Sarılar oyunlu. Sarı takkalı özellikle. Portakal sarı. Yani dediğim gibi beyler. Kuşlar güzel. Secereli kuşlar. Özellikle şu bozlar çok güzel. Bozlar benim çok hoşuma gitti. Ak kuyruk, ak, akrep kuyruk kuşlar. Hepsi aynı soy. Kirliler de aynı soy. Kirliler çok meşhur beyler. İsim vermeyeyim. Zamanında çok iyi paralar verip amcamız sahiplenmiş bu kirlilere. Bir takım Arap takkalı var. Yani hizmet edilecek kuşlar. Bir şey kaybetmezsiniz. Alın, besleyin. Gözünüzle görün. Kuşların yarısından çoğu hazır beyler. Ama biraz bakımsız kalmış kuşlar. Amcamız sağlık sebeplerinden dolayı biraz sorunları var. Hastaneyle uğraşıyor. iki üç aydır kuşlarla fazla ilgilenememiş. Şöyle güzel bir banyo verip bir üç beş gün yayıldıktan sonra Elleri ayakları düzelir. Çoğu tüyde çıkmış, tüyünü dizmiş. Kanatlar hep birde ikide güzel damızlıklar var beyler. Şu kirliler özellikle. Çok güzel bozlar var. Yani kaçırmayın. Uygun fiyattan da vereceğim ben bu kuşları. Bilginiz olsun. Bir kırk kırk beşe yakın kuş var yarın akşam için. Yarın yirmi bir otuzda tüm dostlarımızı mezatımıza bekliyoruz. Dediğim gibi bozlar, bozkirliler, kirliler, bir takım güzel portakal sarı, erkeğe takkalı, gene bir takım takkalı sarılar var. Yavrusuyla birlikte. Yani güzel kuşlar var beyler. Kaçırmayın bu kuşları. Dediğim gibi uygun fiyattan da vereceğim. Hep isimli, namlı insanların kuşları. Bu kuşları kaçırmayın. Yarın saat yirmi bir otuzda mezatımıza tüm dostlarımızı bekliyoruz. Tayyar Duru aleykümselam. Allah razı olsun. Faruk Temelbaş aleykümselam kardeşim. Hoş geldin. Allah razı olsun. Dediğim gibi beyler, kuşlar yıllardır beslediği kuşlar. Zamanında çok büyük paralar verip alınmış kuşlar. Amcam kümeslerini falan her şeyini satmış. Kuşlar da bize söz verdiği için ayırmış. Kuşlar da dün biz gittik akşam aldık. Orada yayın yapmamızı istemedi. Bilyas Yılmaz aleykümselam, Allah razı olsun. Orada yayın yapmamızı istemedi amca. Biz de tamam dedik. Kırmadık kendisini, yayın yapmadık oradan. Bugün şöyle bir yayın açayım. Kuşlarımızı gösterelim dedim. Kuşların yarısından çoğu hazır beyler. Damızlık ama hazır olan kuşlar da var içinde. Kirlileri çok methettiler. Bir tane kafası boyalı bir dumanlı var. Onu çok methetti. Kafası boyalı bir dumanlı var. Mavi boya sürmüşler kafasına. Kirli yavru var, gök yavru var, boz takkallardan hazırlar var. Yani kuşlar, beslenen kuşlar. İhtiyacı olan arkadaşlar değerlendirsin yarın akşam bu kuşları. Uygun fiyattan sahiplendireceğim beyler ben bu kuşları. Bilginiz olsun. Dediğim gibi tüm dostlar da yarın akşam yirmi bir otuzda canlı yayınımıza bekliyorum. Katılımlarınızı bekliyoruz arkadaşlar yayına. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Abone olarak da destek olabilirsiniz.
Yani diyeceklerim bu kadar. Yarın akşam hepinizi bekliyoruz. yirmi bir otuzda. Yayınımızı beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olalım. Şöyle tekrardan ben bir göstereyim kuşları. Kirlileri çok methettiler arkadaşlar. Bu kirlilerin üstünde çok durdu amcamız. Yarın akşam takım takım bunların hepsi çıkacak. Bir tane kafası mavi boyalı bir dumanlı erkek, dumanlı var. Şu bozun yanında duran. O kuşu çok övdüler. Şöyle boz dumanlı benekli takkallar. Bunlar da isimli kişinin kuşları. Zamanında almış onun yavruları. Anne baba ölmüş. Bu gökler falan hep hazır. Şu kirliler hazır. Kirliler çok bol taklalıymış. Uzun metraj dedi. Hatta o kirli yavruyu da kendiniz uçurun görün dedi. Yeriniz müsait sizin dedi. Şu yemin üstündeki kirli yavrudan bahsediyor. Bu kirli yavrunun anne baba da bizde. Gök yavrunun anne baba bizde. Yani hiç kuş bırakmadık beyler. Kümeste ne var ne yok hepsini topladık. Yavrulu kuşlar da var. Onları öbür tarafa koydum. Yavrular ölmesin diye. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar, ihtiyacı olan arkadaşlar bu kuşları kaçırmasın. Kuşlar gerçekten güzel. Meziyetli kuşlar. Bilginiz olsun beyler. Uygun fiyattan da sahiplendireceğim yarın ben bu kuşları. Amcamızın da işi görülsün. Dediğim gibi herkesin işi görülsün. Yarın akşam yirmi bir otuzda görüşmek üzere. Hepinizi yarın mezatımıza bekliyoruz. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah herkesin gönlüne göre versin beyler. Allah herkesin gönlüne göre versin. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Yarın akşam görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.